Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Analize başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz diyelim. Hızlıca Bitcoin analiziyle başlayacak olursak öncelikle şöyle bir saatlik grafiği açalım. Kısa vadeden haftalık kapanışlara doğru ilerleyelim. Öncelikle şöyle bir saatlik tablo içerisinde değerlendirecek olursak burada özellikle şurada destek hattından döndüğümüzü söyleyebiliriz. Neresi orası? 27.980 28.000 bandını gösterebiliriz. Şu anki tablo üzerinde 28.000 altında bir saatlik kapanış gelmediği sürece bundan sonraki hedef noktamız tekrardan 28.800 bandı diyebiliriz. Daha kısa vade trade takip eden arkadaşlar için de söylüyorum. Burada 28.300 bandı şu anda potansiyel hedef konumunda, bu alana kadarki yükselişleri de değerlendirebilirler kısa vade takip eden arkadaşlar için. Şimdi gelelim 4 saatlik grafiğimize. 4 saatlik grafikte şöyle uzaktan baktığımızda burada çok net bir yükselen üçgen formasyonu gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bu alanda bir yükselen üçgenimiz var ve burada kırmamız gereken lokasyon 28.800 arkadaşlar. 28.800 üzeri bir kapanış görürsek bu hareketlilik bizi 32.000 dolara kadar götürecektir ki burası zaten bizim kar satışları yapmayı düşündüğümüz alan dememiz mümkün. Ve yine bu alan içerisinde aslında Bitcoin uzun zamandır ciddi bir akümüle süreci de geçirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü bu üst banda geçtikten sonra, yani 25.000 bandının üzerine attıktan sonra çok ciddi düzeltmeler yapmadan bu alan içerisinde akümüle olmaya devam etti. Aslında önümüzdeki direnç alanında bunda etkisi büyük. Aşağıda evet güzel bir destek noktamız var, 25.000 bandı. Lakin 25.000 bandına dahi gevşemeden daha üst seviyelerden burada 26.500 üzerinden alıcı bulmayı başarıyor Bitcoin. Ve <coughs> üst bantta da ciddi bir ayı baskısı var. Zaten bu baskıyı daha öncesinde de dile getirdik. 28.000 bandından tutun 34.000 bandına kadar her noktada arkadaşlar bizim için satış baskısı anlamına geliyor. Bu alanda açıkçası bu kadar iyi tutunabilmemiz de bizim için pozitif bir veri. En azından şu anda bu kırılımla birlikte 32.000 bandını zorlayabileceğimizi gösteriyor. Gelelim günlük grafiğe. Günlük grafikte aslında şöyle bir tabloya baktığımızda ekstrem bir sıkıntı yok. Hala bir alçalan dip görmedik mesela. Bu alçalan dip görünmediği sürece de bu alanda bir problem var demek mümkün değil. Özellikle şu anda günlük kapanışlarda 28.200 üzerinde kapanışlar bizim için önemli olacak. Tekrardan bu alanda bir yükselen tepeyle birlikte 28.800 bandını test etmemizi kolaylaştıracaktır. Bu alanda özellikle daha öncesinde de verdiğimiz seviye değişmiyor arkadaşlar. 28.500, 28.600 bu bandın üzerinde bizim günlük kapanış yapmamız gerekiyor. Özellikle bu alanın üzerindeki kapanışlar bizim için gerçekten çok kıymetli. Yani şu anda hala ve hala Bitcoin aşağıda 27.000, yukarıda 28.000, 28.500 bandı bu alana sıkışmış durumda. Bu alanın dışına çıkamıyor. Bu alanın ne tarafına çıkarsa o tarafa doğru bir 2-3 bin dolarlık hareketlilik bekleyebiliriz. Özellikle aşağıda 27.000 kırıldıktan sonra aşağı doğru olarak 25.000 bandı tekrardan beklenebilir. Yukarı kırılımdaysa ise bu defa 32.000 bantlarına doğru bir hareketlilik bekleyeceğiz. <coughs> Gelelim hafta kapanışı yaklaşıyor. Küresel piyasada hafta kapanışları geldi. Ne durumdayız? Öncelikle şöyle bir tabloya baktığımızda çok net söylemek gerekirse daha önce de görüşümü söyledim ben, bu alanda geri çekilmelerin gelmesi bizim için pozitif tablo diyebiliriz. Haftalıkta şu anda yükselen tepeyi yaptıktan sonra hareketliliğin devamını söylememiz mümkün. Burada baktığımız zaman 200 haftalık hareketli ortalama yukarı doğru devam ediyor. Şu anda 25.650 bantlarında seyrediyor. Bu da bizim için ayrıca pozitif bir veri. Yani hareketli ortalamalar yukarı doğru ilerlemeye başlamış durumda. Ve yine baktığımız zaman da MA50'mizin bulunduğu seviyede 25.000 doları bulmuş durumda. Ve yukarı yönlü arkadan desteğe gelen ne var? MA21'imiz var arkadaşlar. Bu da önümüzdeki süreçte pozitif bir veri olarak karşımıza gelecek. Şu an için piyasada ciddi bir problem var mı derseniz arkadaşlar, şu anda piyasada ciddi bir problem yok. Haftalık tabloda özellikle bir geri çekilme görüp şurada bir dip oluşturursak bizim için çok güvenli bir alan yaratmış olacağız. Ha, bu geri çekilmeyi burada yaşamayalım. Şu da bizim için daha çok işimize gelecek tablo olur. Burada abi kırılımı yaptık. 32.000 bandına geldik. Geri çekildik. Tekrardan 28.000'de dip yaptık. Bu daha güzel bir tablo olur. Tabi bunu daha çok isteriz. Ama olabildiğince yakın zamanda bir dip oluşturmamız bizim faydamız olacak. Çünkü en yakın dibimiz şu anda 22.000 dolarda arkadaşlar. Burada ne kadar yakın bir dip oluşturursak bizim o kadar faydamıza olacak. Gelelim altcoin tarafına. Altcoin'lerde nasıl bir ilerleyiş bizi bekliyor? Altcoin tarafında daha öncesinde de belirttiğim görüş halen geçerli arkadaşlar. Yıl sonuna kadar bu geçerli olacak. Şu anda Bitcoin altcoin'lerden daha karlı olmaya devam edecektir yıl sonuna kadar. Yani bir altcoin sepeti yaptın, bir tarafta da Bitcoin aldın. Bitcoin'den daha çok kar ettiğini göreceksin. Evet, şimdi buradaki husus ne? Bildiğiniz üzere arkadaşlar bir yükselen trendimiz vardı. Bu yükselen trendi aşağı yönlü kırmıştık ve şu anda da aslında bu düşüş trendi devam ediyor diyebiliriz Bitcoin tarafında. Önemli olan kırılım günlük bazda gelmesiydi. Günlük bazda arkadaşlar 47.10 bandının altındaki kapanışla birlikte aşağı yönlü hareketliliğin başlaması başlamasını bekliyorduk. Şu anda aslında baktığımız zaman altcoin'ler küçük bir hareketlilik yaptı. Birkaç projede özellikle güzel hareketler geldi ve şu anda tekrardan aşağı yönlü bir kırılım daha yapacağımız alanı bekliyoruz. Neresi? 47.05 bandı. Burada ne var? MA21 var. Bu banttan şu anda destek bulmuş durumda. Buranda aşağı yönlü kırılımıyla birlikte önümüzde 46'ya kadar herhangi bir engel yok ki bu geri çekilme hareketinin daha da aşağılara gelmesini bekleyebiliriz. Şöyle hemen haftalık grafiğimizi açalım. Nereye kadar mesela bu geri çekilmeyi bekleyebiliriz? En azından şurada 45-44 band aralığına bu geri çekilmenin gelmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Haftalıkta da tabloya zaten baktığımızda uzun zamandır ciddi bir düzeltme hareketi görmedik şu mumdan sonra. Ve yukarıda 48 bandının kırılımı burada yukarı 55 bantlarına doğru bir hareketliliği beraberinde getirecektir ki bu altcoin'ler için aslında oldukça üzücü olur. Piyasa için de bence çok net söylüyorum, oldukça pozitif bir veri olur. Eğer burada 48 bandı kırılırsa Bitcoin daha da güçlenerek ipleri daha da eline alarak devam edecektir. Şu anda alım satımlarda arkadaşlar herhangi bir pozisyon almışlığım yok. Doğalgaz vesaire alacağım, bilginiz olsun. Hani hatta ve hatta bir arkadaşımız Quantfury'den bir sepet istemiş. Mantıklı geldi aslında. Çünkü hem doğalgaz tutup hem birkaç Amerikan hissesi tutup hem de işte kripto paralı bir karma sepet yapabiliriz. %10-15 kadarlık. Bunu da Quantfury üzerinden yapacağız. Açıklama kısmında da Quantfury'nin linki var arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız da bu sepete siz de erişebilirsiniz. Dediğim gibi oradaki önemli sebep aslında doğalgaz fiyatının oldukça dipte durması, garanti 2-3 katlık bir artış vaat ediyor olması diyebilirim. Quantfury'de bize hem hisse senedi hem kripto para hem de bu emtia ürünlerini almamıza olanak tanıyor. Bundan kaynaklı açıklama kısmındaki linkten kayıt olun. Ayrıca güzel yanında şu işlem ücreti, komisyon ücreti, fonlama ücreti ödemiyorsunuz zaten. Bu sayede aslında bir sepet oluşturabiliyoruz bunlarla. Çünkü doğal gazı alırken biz mesela doğalgaz buradan çarpı 2 yapacak ama biz çarpı 4 kazanacağız mesela. Neden? Çünkü biz doğalgazı alırken kaldıraç kullanacağız arkadaşlar. Net şekilde söyleyeyim. Umarım doğalgazda o beklediğimiz fırsatlar gelir. Biz de güzel bir sepet yaparız. Evet, onun dışında burada ekstra ekleyebileceğim bir şey var mı? Ha, bu arada şunu çok sıcak sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar şu konuda. Kriptoloji davet kodunu kayıt olurken girmeniz gerekiyor. Yoksa ödülü alamazsınız. Bilginiz olsun. Devam edelim. Şöyle bir Dow Jones'ta kapanış ne durumda? Dow Jones da aslında bu haftayı pozitif kapattı. Özellikle geçtiğimiz hafta kapanışında ortalamaların üzerinde kalmıştık. Şimdi bu alanda bir de tepe görünümü geldi aslında bizim için. Hani nokta atışı net bir tepe olmasa da burada tepeyi kapattık. Zaten daha öncesinde de söylediğim gibi şu anda 34.000 bantları bizim hedef konumumuzda demiştik ve bu doğrultuda devam ediyor şu anda Dow Jones. Dolar endeksi bizim için kritik destek seviyesinde Şu anda tam olarak bu aslında bizim için önem oluşturuyordu, önem arz ediyordu. Dolar endeksindeki şu gevşeme hareketini bir türlü göremedik arkadaşlar. Eğer burada 101.8 altında bir kapanış gelseydi tablo bizim için çok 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 daha pozitif olacaktı. Ama şu anda burası geçit vermiyor bize. Umarım önümüzdeki süreçte bu kırılımı görürüz. Hatta önümüzdeki hafta bu kırılımı görelim diyebilirim. Tabloya baktığımda ekstra bir sıkıntı var mı? Şu an için ekstra bir sıkıntı görmüyorum. Dediğim gibi şu an için en önemli etken bizde dolar endeksinin 101.8 altında bir haftalık kapanış yapması diyebilirim. Burası aslında küresel piyasada ciddi bir hareketliliği tetikleyecek nokta. Ethereum'da 2000 bandı hedef konumda ilerliyor. Şöyle bir bakalım en son kaça dokunmuşuz. Neredeyse 2000 bandına da aslında dokunduğumuzu söylemek mümkün. Şöyle bir bakacağım fiyatına, en son yüksek kaç görmüşüz. 1940 bandına kadar yükseliş gelmiş. Burada artık 2000 bandına çok az bir zaman kalmış. Bu banda da retest hareketinin gelmesini bekleyebiliriz. Şöyle bir de günlük tabloyu alalım. Günlükte de bir problem durmuyor. Burada özellikle şu anda destek noktasında 1840 bantları bu alanda kısa vade destek noktamız diyebiliriz. Euro dolar paritesinde kırılım geldikten sonra hala pozitifliğini koruyor. Altın tarafı gayet pozitif devam ediyor. Özellikle 2000 bandı bundan sonraki süreçte destek olarak çalışmasını bekleyeceğimiz alan. Doğalgaz tarafında 2 dolar bandında seyrediyoruz. Burada özellikle şu alandaki kırılım önemli. Burada eğer bir düşüş dalgası daha gelirse doğalgazda kaçınılmayacak bir alım fırsatı olacak. Çünkü tarihi dip arkadaşlar. Yani bakın tarihi dip, yani 30 yıllık 40 yıllık dip noktası. Kesinlikle ve kesinlikle doğalgaz ne zaman arkadaşlar bu 2 dolar bandına gittiyse bu alandan minimum çarpı 2 yapmış. 2 dolara gelmiş, 8 dolara gitmiş. 2 dolara gelmiş, 4 dolara gitmiş. 2 dolara gelmiş, 6 dolara gitmiş. Ama buraya ne zaman geldiyse bir yıl içerisinde minimum çarpı 2 yapmış arkadaşlar. Bundan kaynaklı doğalgazda net bir fırsat var. Onda dediğim gibi Quantfury üzerinden kaldıraçlı değerlendirdiğinizde minimum çarpı 2 yapsa paranızı 4'e katlıyor. Burada çarpı 4 yaptığını düşünürsek yani 8 dolara vesaire hareket etti. Hadi 8 demeyelim, 6 dolara hareket etti diyelim. 6 dolara bir hareketlilik gelse paranı 6'ya katlamış olursun ki bu da oldukça güzel bir meblağ. Bir de ciddi bir risk de almamış oluyorsun. Burada altcoin'ler kadar riskli bir durum da doğurmuyor. Evet, gümüş tarafı da direnç alanında yine takıldı. Bildiğiniz üzere sürekli takip ettiğimiz şu direnç alanı. Bu direnç alanının üzerine gümüş tarafında bir hareketlilik bir türlü göremiyoruz arkadaşlar. Buranın üzerine çıksa aslında gümüşte çok daha büyük hareketlilikler beklenebilir. Dirence geldik ve şu an burada tıkandık kaldık yine. <coughs> Market cap'ten ekstra bir problem görmüyorum. Onun dışında Tether dominansı ne durumda diye şöyle bir bakacak olursak bunu haftalık değerlendirmek daha mantıklı olur. Burada özellikle şöyle 6.50 bandını daha önce de konuşmuştuk. Bu bandın altındaki kapanışlar bizde bir sonraki 5.70 bandına hareketli tetikler. Hatta buradan 5 bandına bile bir gevşeme hareketi bekleyebiliriz ki bu da zaten Bitcoin tarafında, altcoin tarafında ciddi bir hareketliliği sağlayacaktır. Yukarı yönlü tedbirli olmamız gereken noktada burada 7.5 bandı arkadaşlar. 7.5 üzeri kapanışlar burada gerçekten masaya tehlike sokacaktır. Dolar TL tarafında daha öncesinde zaten uzun zamandır konuştuğumuz hareketliliği yaptı. Burada daha öncesinde de söylediğimiz gibi yavaş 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 19.30 bandına yerleşmesini bekliyoruz dedik. Şu anda aslında ben dolar TL'de bu alana yerleşmesini bekleyeceğim. Bir sürede bu alanda bir yatay hareketlilik beklenebilir diye düşünüyorum. 19.30 bandı şu anda bizim için sağlanmış durumda. Gelelim gelelim gelelim. Şöyle bakalım BIST tarafında şöyle bir tabloya baktığımızda ne görüyoruz? BIST tarafında da hala bu pozitiflik sağlanmadı. Bunu net şekilde söyleyeyim. En azından diyorum bakın BIST'te bizim 5100 üzeri kapanışı görmemiz şart. Bu kapanış gelmediği sürece BIST'te tam anlamıyla pozitif tarafa geçtiğimi söyleyemeyeceğim. Bilginiz olsun. Evet, gramda 1400 bandı zaten ilk hedef noktamızda, oraya doğru ilerliyor şu anda. Bir gram altında. Onun dışında burada ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Altcoin'ler için de arkadaşlar şunu net şekilde söyleyeyim. Burada özellikle NGA ile alakalı çok soru geliyor. Arkadaşlar bakın bunu unutup gideceksin. Yani bu yok olup gitme olasılığı çok daha yüksek olan bir durum sonuçta. Yani yeni çıkmış hiçbir borsada yok. Yok olup gidebilir mi? Gidebilir. Ama avantajları var mı şu anda? Var. Ne avantajı var? Boğa sezonuna girerken çıkardılar projeyi. Yani bir boğanın sonunda olsaydı kesinlikle batar gider derdim ama hani boğanın sonunda çıkardılar. Ekip güzel hareket ediyor. Uğraşıyorlar, çabalıyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ha, tutarsa senin karına. Biz ne yaptık? Aldık abi. Oradan çarpı 3-4 kat yaptı. Kar satışımızı yaptık. Ana paramızı da çekmiş olduk böylelikle. Geri kalan miktar, hani bundan sonra öyle sırt pırt takip etmenin bir anlamı yok. Net şekilde söyleyeyim. Bir yere giderse gider, gitmezse de yapacak bir şey yok diyeceksin. Yani hani bunu böyle sürekli takip etmenin mantığı yok. Özellikle oradaki yatırımcılar da aynı şekilde devam ederse mesela bu negatif etki doğurur. Net şekilde söyleyeyim. Onun dışında altcoin'ler için de aynı şeyler geçerli. Şimdi burada her sert düşüşte alacaksın. Abi burada altcoin %10 yaptı, %15 yaptı, %15 aşağı düştü, %15 yukarı gitti. Ya hani burada zaten yüksek risk almaman lazım. Defalarca söylüyorum. Alacağın risk %20, %25'lik bantta seyretmeli. Bunu da söylüyorum. Şimdi sen paranın %20'sini 25'ini buraya attın. Hani her düşüşte, her sert düşüşte bir tane altcoin aldın.
Şimdi burada sen her hareketinde bu altcoin'leri alayım satayım dersen hiç para kazanamayacaksın. Emin olabilirsin buna. Özellikle boğa trendinde bakın bu çok sık yapılan bir hatadır. Yani sepeti yaparsın abi, belli bir konuma kadar beklersin. Hani bazı coinler zirvesini çok önceden görmüş olur ve hatta oradan geri dönmüş olur. Biz sattığımızda. Yani düşün, buradan çarpı 20 yapmıştır bir tanesi ama bizi satarken çarpı 8'e kadar düşmüştür geri. Biz oradan satmış oluruz. Veya bir diğerini tam böyle zirve noktasından yakalamış oluruz. Çarpı 20'de satarız. Bir diğerinde daha o çarpı 20'ye başlamadan 2-3 kat yapmış olduğunda satarız. Ve ortalama olarak baktığında mesela hepsi çarpı 20 yaptıysa sen de çarpı 10 yapmış olarak sepetinden parayı çekmiş olursun. Ama diğer türlü sen her çarpı 2 yaptığında alayım, her çarpı hemen birazcık düşüş gösterdiğinde satayım dersen bir düşer. Dersin ki aha buradan daha aşağı düşecek çünkü hedefler aşağı, ama unutursun ki boğa trendindeyiz. Evet, teknik açıdan bakarsın abi. Lan teknik açıdan ooo tamam omuz baş omuz geldi, aşağı yönlü kırılımı verdi. Buradan hedef neresi dersin? Mesela Bitcoin bazında konuşalım. Buradan hedef dersin ki Bitcoin o zaman mesela 70 bin dolarda olsun. Omuz baş omuz yapmış olsun böyle büyük bir tane. Aşağı yönde hedefi 50 bin dolar olsun. Tamam, buradan 50 bine uçuyoruz kaçıyoruz dersin. Bütün indikatörler sat vermiştir. Ama ayı sezonunun en cafcaflı dönemindedir. Bitcoin aşağıda küçücük bir destekten destek bulup küçücük bir destek noktasından alıcı bulup yukarı yönlü bangır bangır devam eder. Sen de arkadan ağzını açar izlersin. Sonra hop tabii senin coin de uçuyor bu sırada. Tuttun tekrardan alayım yakalayayım dedin. Hop yakaladın. Ondan sonra bir baktın işler böyle Bitcoin bir düzeltmeye gitti küçük daha o yükselişten sonra. Öyle al sat al sat al sat bütün parayı eritirsin. Net şekilde söylüyorum, bunu yaparsın. O yüzden bakın altcoin alan arkadaşlarım için çok net söylüyorum. Aldın, attın, bitti. Her sert düşüşte altcoin al diyorum bir iki tane. Mevzuyu kapat abi. Altcoin'lerle alakalı şu anda alabileceğin daha pozitif bir aksiyon yok. Alabileceğin projeleri de söylüyorum. Özellikle arkadaşlar yapay zeka. Kesinlikle ve kesinlikle yapay zeka en az diyorum %30'unu oluşturmalı. En az %20'si Metaverse olmalı. Geri kalan %50'yi de arkadaşlar karışık doldurabilirsin. Ama en az %50'si Metaverse ve yapay zeka ağırlıklı olacak şekilde sen alım satımını gerçekleştirmen gerekiyor. Onun dışında devam edeyim. Yine yapman gereken şey Bitcoin tarafında güzel bir noktadan fiyatlanmak olacak. Yani Bitcoin tarafında ilk sert düzeltmede mesela elinde hiç mi Bitcoin yok? Abi almak zorundasın. Yani Bitcoin tutacaksın çünkü mesela şu anki fiyattan dahi Bitcoin ne yapacak? En az buradan yapacağı 4-5 kat. Bakın şu anki fiyattan en az yapacağı 4-5 kat. Şimdi burada 4-5 kat garanti bir kar var.
Tutup sen bu süre zarfında bu parayı altcoin'lerde riske atmak mı mantıklı? Buradaki garanti 4-5 katı mı almak mantıklı? Tabii ki buradaki 4-5 katı almak mantıklı. Ve diyorum bakın, coin bulma konusunda hiç sıkıntımız yok. Özellikle bakın sizden burada destek istiyorum mesela. Projesini beğendiğiniz, ekibine güvendiğiniz ve hani arkasında doğru düzgün parası olan birilerinin durduğu projeleri atın bana, inceleyeyim. Fırsat gördüğüm olursa zaten ben giderim. Hani detaylarını şeyden de öğrenirim. Bu projenin yapıcılarından da öğrenirim. Sizlerle paylaşırım. Alıp veya almayız. Böyle bir değerlendirme yaparız. Siz de mesela alıp almama konusunda tereddüt yaşadığınız veya aldığınız projeleri atın bana diyorum. Ama bak yeni çıkmış. Yeni çıkmış projeleri istiyorum. Bunları bana atın. Ben abi araştırayım. Ekibiyle iletişime geçeyim. Ve hani mantıklıysa, hani önümüzdeki süreçte evet iş yapar diyorsam alalım. Onlarda da izleyeceğimiz taktik aynı. Alırız, fiyat yükselir, ana paramızı alırız, gerisine karışmayız abi. Cüzdanımızda kalır. Ha, bunda 2025 yılına geldik, bir baktık abi proje cidden tutmuş, borsalarda listelenmiş. Oh ne ala memleket deriz. Güzel bir kar elde etmiş oluruz oradan. Mevzu bu kadar basit. Onun dışında ekleyebileceğim bir şey yok. Mutlaka ama mutlaka yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.